Herkese merhabalar. Bugünkü kıymetli konuğum uzman diyetisyen Nida Yıldız ile birlikteyim. Konumuz bariatrik beslenme üzerine olacak. Ben sizlerin huzurunda kendisine buradan teşekkür etmek istiyorum. YouTube kanalımın amacı bilim insanlarıyla birlikte buluşup sizlere doğru ve bilimsel bilgileri aktarmak. Nida Hocam çok teşekkür ediyorum. Kanalıma da hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. İlk sorumla başlıyorum. Nida Hocam, siz bariatrik beslenme uzmanısınız hem de. Bunu biraz bahseder misiniz? Hem de aldığınız eğitimlerden de kısaca bizlere bahseder misiniz?
Hı hı. Ben uzman diyetisyen Nida Yıldız, obezite ve metabolik cerrahi alanında çalışıyorum. Üniversiteden sonra Amerika'da Cleveland Clinic'te bariyatrik beslenme alanında eğitim aldım ve sertifika aldım. Bu hasta grubunu özellikle spesifik olarak multidisipliner bir ekiple birlikte takip ediyorum.
Evet. Nida Hocam, ameliyat olmadan önce hastalarınızı nasıl hazırlıyorsunuz? Bunlardan bahseder misiniz?
Ameliyat öncesinde hastaları mutlaka değerlendiriyoruz. Ameliyat öncesinde antropometrik ölçümlerini alıyoruz. Yani boy uzunluğu, vücut ağırlığı, beden kütle indeksi, kişilerin yağ ölçümlerini yapıyoruz. Bunun dışında beslenme durumunu mutlaka değerlendiriyorum. Beslenme durumunda ameliyattan önce hangi yöntemleri denemiş, hangi yöntemlerde başarısızlık olmuş, beslenme ile ilintili herhangi bir hastalığı var mı? Bu gibi değerlendirmeler yapıp ameliyat öncesinde hastaları ameliyata hazırlık ve ameliyat sonrasındaki süreçte nelerin beklediğini mutlaka anlatıyorum.
Evet. Peki hocam, ameliyattan sonraki sürece değinelim.
Hı hı.
Ameliyat oldu bu hastamız. Ameliyattan sonra hemen bir şeyler veriyor musunuz? Nasıl oluyor? Bundan da bahseder misiniz?
Ameliyattan sonra şöyle 3 gece hastanede kalıyorlar. Bu süreç içerisinde pasaj grafisi çekildikten sonra kişinin hekim tarafından herhangi bir kaçak, herhangi bir komplikasyon olmadığı söylendiği zaman hastaya su başlıyoruz. İlk 1-2 gün kadar berrak sıvı dediğimiz tanesiz, şeffaf sıvılar hastalar tüketiyorlar. Sonrasında da tam sıvı dediğimiz diyete geçiş yapmış oluyoruz. Bu diyette de protein içeriği yüksek olan sıvı, tanesiz besinleri tercih etmesini istiyoruz.
Peki ameliyatın ilk haftalarında sıvı diyeti, püre diyeti, katı diyeti diye ayrılıyor.
Evet.
Bu dönemlerden bahsedebilir misiniz bizlere?
Şöyle, yani ortalama ikişer hafta gibi düşünebiliriz. 2 hafta sıvı diyet, 2 hafta püre yumuşak diyet, birinci aydan sonra katı diyet oluyor.
Hı hı.
İlk 2 hafta sıvı diyette protein içeriği yüksek, şeker ilavesiz, kafeinsiz sıvılar, et suyu, tavuk suyu gibi, laktozsuz süt gibi sıvılar tercih ediyorlar. Sonraki 2 hafta, yani 3. ve 4. haftada püre döneminde ise kıymalı sebze püreleri, çırpılmış yumurta gibi protein içeriği yüksek olan besinleri tercih etmesini istiyoruz hastaların.
Peki belki detay gerektiren bir soru ama çırpılmış yumurta dediğiniz mesela bazıları böyle yağda kullanmak istiyor. Hep sıfır yağlı mı yapılıyor? Hangi yağları bu arada öneriyorsunuz? Onlardan da bahseder misiniz bu ameliyattan sonra?
Az miktarda yağ kullanılabilir. Sıfır yağsız beslenmeyi önermiyoruz. Sağlıklı yağlar, işte zeytinyağı gibi yağla, biraz tavada yağı kullanarak sonrasında da yumurtayla sütü çırpıp tavada pişirerek biraz daha yumuşak kıvamda, protein değeri yüksek bir besin çünkü yumurta, tercih edebiliyorlar püre döneminde.
Evet. Peki püre döneminde asla tüketme dediğiniz bir besinler ya da içecekler var mı?
Şöyle aslında bu sıvı dönem, püre dönemi, daha sonrasında katı diyete geçiş süreci mutlaka diyetisyen kontrolünde olmalı.
Hı hı.
Yani bu noktada diyetisyeninizin önerdiği şeyler dışında besinler tüketmenizi istemiyoruz. Hani genel olarak söyleyecek olursak püre diyetinde hazmı zor olacak şeyler, işte sert, kuru etler gibi ya da şeker içeren besinler ameliyat sonrasında hani önermiyoruz bu tarz besinleri. İçecek noktasında kafein içeren içecekler, gazlı içecekler, meyve suları, bu gibi gıdaları tercih etmelerini istemiyoruz.
Peki böyle gazlı içecekler derken biraz bu kategoriyi ben açmak istiyorum. Maden suyu mesela diyelim ki bu kişi ameliyatın birinci yılını doldurdu. Maden suyu da hani diyelim asidi geçti. Maden suyunu tüketebilir mi böyle yoksa tamamen mi hep mi yasak koyuyorsunuz?
Ya gazlı içecekleri genel olarak ameliyat sonrasında önermiyoruz.
Peki bu katı sıvı ayrımından da biraz bahsedebilir misiniz? Kimi uzmanlar birinci yıldan sonra katı sıvı ayrımına uymana gerek yok ya da kimse hep uy, ömür boyu uyacaksın. Ömür boyu kurallarınız neler tüp mideliler için?
Evet. Tüp mideliler için ve diğer obezite cerrahisi geçirmiş kişiler için, yani gastrik bypass gibi ameliyatlar sonrasında genel olarak kilo kaybını hedeflediğimiz için şeker içeren besinleri tercih etmelerini istemiyoruz. Bunun dışında gazlı içecekler tüketilmesini önermiyoruz. Genel sağlık için, herkes için geçerli olan sağlıklı pişirme yöntemlerinin kullanılmasını öneriyoruz. Yani kızartma, kavurma gibi işlemlerin ameliyat sonrasında hem sindirimi zorlayacağı için hem de genel sağlık açısından önermiyoruz. Bunun dışında katı sıvı ayrımı noktasında evet, ameliyat sonrasında katılar ve sıvılar arasında en az 30 dakika kadar beklenilmesi öneriliyor. Bunun sebebi de şu: katı ve sıvı besinler, yani gösterecek olursam da size, burada suyum var diyelim, burada da etim var. İkisini birlikte yemeye içmeye kalkarsanız midenizden çok hızlı şekilde geçiyor ve mide bulantısına neden olabiliyor. Bir diğer önemli nokta da şu: yemekle birlikte Yani etinizi yerken bir yanda da su içmeye çalışırsanız midede yeterli hacim olmadığı için proteininizi bitiremezsiniz. O yüzden bizim hedefimiz ameliyat sonrası yeterli proteini alabilmek olduğu için öncesi ve sonrası yarım saat kadar beklemesini öneriyoruz kişilerin. Bir diğer nokta da kesin olmamakla birlikte ikisinin katı ve sıvıların mide çeperine daha çok baskı yaptığı ve genişletebileceği de söyleniyor kesin olmamakla birlikte. O yüzden hiç risk almayalım ameliyat sonrasında. Öncesi ve sonrası yarım saat bekleyelim. Yemekle birlikte sıvı almayalım.
Evet, bir diğer soruma geçeceğim hocam. Peki bu ameliyat sonrasında görülebiliyor ve ishal olma durumu ya da kabız olma durumu. Bunları da biraz değinebilir misiniz? Mesela kabız olan birine ne önerilerde bulunursunuz bir diyetisyen olarak?
Aslında kabızlık, ameliyat sonrası kabızlık benim yüksek lisans tez konumdu. Şöyle, ameliyat sonrasında özellikle kısıtlayıcı ameliyatlar, yani tüp mide ameliyatı sonrasında besin alımınız azalıyor. Sıvı alımı da azaldığı için ve kullanılan bazı ilaçlar da kabızlığı tetikleyebileceği için kişilerde kabızlık problemine sık rastlıyoruz. Bu noktada yeterli sıvı alımı çok önemli. Yani en az 2 litre gibi, tabii kişinin durumuna göre bunu öneriyoruz ama ortalama 2 litre kadar sıvı alması, kişilerin fermente besin tercihi, yoğurt, kefir gibi. Bunun dışında beslenmesinde lif alımını arttırması. Evet, protein ağırlıklı besleniyorsunuz, o da kabızlığa yol açıyor. Ama proteinin yanında biraz sebze tüketerek lif alımını arttırılabilir. Bunun dışında eğer diyetisyeniniz onay verirse bazı probiyotik türleri de ameliyat sonrasında kabızlığa iyi gelebiliyor. Bunun dışında lif içeriği yüksek olan meyveler, kuru kayısı gibi probiyotik yoğurtlar beslenmede tercih edilebilir.
Peki ben yine böyle bir diyet püre dönemine dönmek istiyorum. Sıvı ile püre arası bir şey soracağım. Mesela sıvı dönemindeki biri tanecikli besin tüketti. Bu zararlı olur mu onun için sıvı döneminde?
Yani rahatsız sıvı döneminde mi, püre döneminde mi?
Sıvı dönemi için soruyorum.
Sıvı döneminde yani rahatsız edebilir. O yüzden hani tamamen tanesiz. Ameliyat sonrasında biz beslenme önerisinde bulunurken belirli kılavuzlar var.
Evet.
Bariyatrik beslenmeye yönelik özellikle literatürde çeşitli derneklerin, Amerikan Bariyatrik ve Metabolik Cerrahi Derneği gibi bu tarz kılavuzların hani kanıt düzeylerine göre, bilimsel önerilerine göre ilerlenmesi gerekiyor. O noktada da kesinlikle sıvı diyette tanesiz sıvılar öneriliyor.
Evet. Peki hocam bu ameliyat olduktan sonra ne kadar süre diyetisyen kontrolünde devam etmeli hastalarınız?
Aslında bence uzun dönem, yani çok uzun yıllarca kontrol altında olunması gerektiğini düşünüyorum. Ama tabii ki sıklığı bu noktada değişebiliyor. Erken dönemde, yani ameliyat sonrasında ilk aylarda 2 haftada bir, sonrasında ise en geç 3'er ayda bir, yani 1. ay, 3. ay, 6. ay, 9. ay, 12. ay gibi. Sonrasında da yıllık olarak kontrollere gelmelerini istiyoruz hastalarımızın. Çünkü kişiler ideal kilolarına ulaştıktan sonra beslenme alışkanlıkları değişebiliyor. Bu noktada geri kilo alımları olabiliyor. Kontrol altında olmak için hem de tıbbi durumu, kan sonuçları ile ilgili hekim takibinde de olabilmek için uzun dönem kontrole gelmelerini öneriyoruz.
Peki demir eksikliği olan bir hastanız, zaten bu ameliyattan sonra genellikle galiba oluyor bu demir eksikliği. Demir eksikliği konusunda hastalarınıza nasıl destek sağlıyorsunuz? Besinlerle sağlayamadığınızda vitamin mi veriyorsunuz?
Şöyle, demir eksikliği zaten hani ülkemizde de çok yaygın, kadınlarda da çok fazla yaygın görülüyor. Ameliyat sonrası da besin alımının sınırlı olmasına bağlı olarak demir eksikliği görülebiliyor. Besinlerle hayvansal proteinler üzerinde durarak hani biraz daha beslenmedeki besinlerin protein içeriği, pardon, demir içeriği yüksek olan besinleri tercih etmelerini öneriyoruz ama bazen bu yeterli gelmeyebiliyor. Bu noktada özellikle emilim kusuru olan gastrik bypass gibi ameliyatlar sonrasında demir eksikliği yükselebiliyor. Bu noktada demir takviyesi hekim kontrolünde önerilebiliyor.
Peki bu ameliyattan sonra da saç dökülmeleri de çok mevcut.
Evet.
Özellikle biz bayanlar olarak çok rahatsız oluyoruz saç döküldüğümüz için.
Hı hı.
Bu konuda ne önerirsiniz danışanlarınıza?
Ameliyat sonrasında saç dökülmesi genelde 3. ayda başlıyor. 6. ay, en geç 7. aya kadar devam ediyor. Tabii bu hızlı kilo kaybına bağlı olarak ameliyatın bir yan etkisi olarak düşünebilirsiniz. Ama bu noktada hani kel kalınacak gibi değil de geçici bir süreç gibi düşünerek o dönemde özellikle 3 ile 7. ay arasında düzenli olarak vitamin mineral takviyesinin hani düzenli kullanılması, protein ağırlıklı beslenmek çok önemli. Bu noktalarda dikkat ederseniz saç dökülmesi birazcık daha azalabilir. Ama eğer sizin 7. aydan sonra bir saç dökülmeniz varsa bu beslenme ile ilgili bir soru işaretini getiriyor aklımıza. Yani beslenmede yeterli protein olmayabilir, demir eksikliği olabilir ya da diğer minerallerin eksikliği olabilir. Bu noktada da bir uzmana başvurmalarını öneriyoruz.
Peki Nida Hocam, son soruma da geçeceğim.
Kitabınız çıktı obezite ameliyatları üzerine.
Evet.
<laughs> Biraz bundan bize bahsedebilir misiniz? Ben okudum önceden, çok gerçekten kısa ve öz bilimsel bilgiler de aktarılmış ama bilimsel terimler kullanılmamış ki herkes okuyup anlayabilsin diye. Söz sizde, size bırakıyorum şimdi.
Evet, uzun yıllardır birlikte çalıştığım Profesör Doktor Halil Coşkun hocamla Obezite Ameliyatları 101 Soru Cevap kitabımız çıktı. Bu kitapta ameliyat olmayı düşünen, ameliyat olan kişilere yönelik akıllarına gelebilecek her türlü soruyu yanıtlayacak şekilde kitabımızı yazdık. Burada beslenme konusunda ve cerrahi açıdan sorularınıza yanıt bulabilirsiniz. O yüzden ameliyat sürecinde olan herkese okumalarını tavsiye ediyorum.
Peki hocam, bir soru daha sıkıştırıyorum araya.
Tabii.
Bu ameliyattan sonra hani birinci yılını doldurdu diyelim ki hasta kilo da almaya başladı. Bir de böyle yaygın olanlar da oluyor. Hani ilk 3 gün sıvı yapalım, mideyi resetleyelim. Böyle şeyler var mı? Siz diyetisyen olarak tavsiyeleriniz nelerdir? Fikriniz bizim için önemli.
Tamam. Poş reset diyeti diye genelde ben de görüyorum.
Evet.
Aslında bunu hani bir hasta ameliyat olmuş olan bir kişinin kendi yaptığı bir diyet şekli, bilimsel bir temeli yok. Evet, biz hastalara ameliyat sonrasında sıvı diyet veriyoruz ama bu iyileşme süreci için ilk dönemde verdiğimiz, ilk 2 haftada verdiğimiz bir diyetti. Sonrasında geri kilo alıp sıvı diyet yapayım tekrar gibi bir durumun aslında doğru değil. Çünkü o noktada kişi yeterli protein alamayabiliyor ya da sıvı kaybı oluyor. Sürdürülebilir bir şey değil. O yüzden ameliyat sonrasında artık hani geri kilo olan bir kişinin neden geri kilo aldığı ile ilgili öncelikli olarak durumunun değerlendirilmesi ve ona göre beslenme programının planlanmasını öneriyoruz.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok güzel bilgiler aktardınız. Emeklerinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.